Fenerbahçe'nin Union Saint-Gilloise deplasmanında açılış golünü kaydeden Belçikalı forvet Michy Batshuayi, kariyer sezonunu oynama çok yakın gözüküyor. Formasıyla otuz üç karşılaşmaya çıkan ve on dokuz gol, üç asist üreten Michy Batshuayi, bunu yalnızca bin üç yüz doksan dört dakikada gerçekleştirdi. Saint-Gilloise karşısında ilk on bir başladığı maçta ailesiyle sevenlerini tribünde ağırlayan Batsman, ağları havalandırıp takımının kilidi açmasını sağladı. En son iki bin on beş ila iki bin on altıda başardı. Kariyerindeki iki sezonda iki bin on üç ila iki bin on dört ve iki bin on beş ila iki bin on altıda attığı goller ve yaptığı asistlerle fark yaratan Batshuayi, şimdi Fenerbahçe formasıyla daha önünde uzun haftalar bulunan sezonda kendi gol rekorunu kırmaya yaklaştı. iki bin on beş ila iki bin on altıda Marsilya forması giyerken elli maça çıkan Belçikalı forvet, yirmi üç gol ve on asist kaydetmişti. Ancak bunu tam dört bin yüz elli dakikada gerçekleştirebilmişti. Bunun da öncesinde iki bin on üç ila iki bin on dört sezonunda Standard Liège forması giyerken kırk dokuz karşılaşmada görev yapan Batshuayi, yirmi üç gol ve sekiz asist üretmişti. Batsman, bu başarıyı da üç bin yedi yüz altmış dört dakika oyunda kalarak göstermişti. Şimdi küllerinden doğdu. Fenerbahçe ile geçen sezon güzel anılar biriktirdikten sonra İsmail Kartal yönetiminde büyük bir yükselişe geçen Batshuayi'nin sık sık antrenmanlar sonrası özel çalışmalar yaptığı, kendini her daim hazır tuttuğu biliniyor. Teknik heyetin sözünden dışarı çıkmayan Batshuayi, bu sayede bin üç yüz doksan dört dakika gibi bir süreçte kariyer gol rekoruna dört gole kadar yaklaşmayı bildi. Arkadaşları arasında çok seviliyor. Sempatik karakteri ve cana yakın duruşuyla takım arkadaşları arasında da çok sevilen Batshuayi, özellikle Dzeko gibi bir lider ve deneyimden sürekli olarak faydalanıyor. Kariyerinde daha önce Belçika, Fransa, Almanya ve İngiltere gibi deneyimler olan Michy Batshuayi'nin, şu anda otuz yaşında olduğu için kariyerinin olgunluk dönemine dair yeni planları olduğu da biliniyor. Ancak Belçikalı oyuncu yakın çevresine şu anda tek amacının Fenerbahçe ile şampiyonluklar kazanmak olduğunu söylüyor.